Sapciz kanala hoş geldiniz. Yine ormana gidiyoruz. Ay ay. O zaman ormanda görüşürüz. Arkadaşlar trafiğe takıldık ya. Ya şu ışığı hiç sevmiyorum. Almanya'nın en büyük sorunlarından biri, bak gerçekten şu şeylerde falan işte tadilat vesaire, hani yol çalışması gibi durumlar gerçekten çok gereksiz uzun sürüyor. Ve ben bu ışığa yüzde doksan kaldım ya. Burnumu sokarsam geçerim ama. Abi nasıl geçeyim ki? Ya of of kaldık işte. Evet, geldik. Evet arkadaşlar, geçen seferki geldiğim yere geldim. Fakat orada düz gitmiştik. Şimdi sola doğru gidiyorum. Şu şekilde de görünüyor manzarası. Bakalım bugün neler olacak, neler bitecek. Karşıda arabaların geçtiğini görüyorum da bura nereye bağlanıyor hiçbir fikrim yok. Gelin bunu sizle beraber görelim. Ne yapmışlar buraya ya? Öncelik bizde arkadaşlar. Karşıdan motorlu taşıt gelirse öncelik bize ait. Bisikletli de gelirse, yaya da gelirse sığmazsak yan yana öncelik bize ait. O yüzden sorun yok. Hava çok güzel bugün. İnanılmaz güzel bir hava var. Ama soğuk. Şimdi diyeceksin ki madem hava güzel neden üstüne ceket giyiyorsun? Arkadaşlar Avrupa böyle. Avrupa'nın havasına güzel dediğiniz an Hani asla <laughs> kıyaslamamanız gereken bir yer aslında Türkiye. Sakın kıyaslamayın abi havasını falan. Yani yirmi derece diye sevinir hale geldik. Uzun süredir burada değilim, her ne kadar burada doğmuş olsam da. Ama artık yirmi yirmi beş derecelere güneş çıktığında sevinmeye başladım. Hani asimile olmuşum. Tatsız yani. <clears throat> Antalya'da sabit kırk kırk beş elli dereceler varken şimdi yirmi yirmi beş derecelere seviniyoruz. Çok acı bir şey. Evet, bu yol ormanın dışına çıkıyor. Tekrardan bir giriş var mı acaba? Sağdan falan. Ona bir bakalım, yoksa eğer <laughs> geri döneceğim. Bura böyle uzuyor muhtemelen bisiklet yolu da. Şu an bisiklet yolundan yürüyen bir yaya. Çok tuhaf bir hissiyat ya. Bisiklet yolundan yaya olarak yürümek. Sinir bozucudur bisikletliler için tabii ama yürüyecek başka yerim yok. Arkadan da kimse gelmiyor. Kamerayla da onu kesiyorum bir yandan. Yok abi, ormana bağlanmıyor burası. Bayağı gidiyor. Geri gideceğiz. Spawn noktamıza geri gideceğiz. İnanılmaz esiyor. İnanılmaz esiyor. Götüm dondu. <clears throat> Başlangıç noktasına geri geldik. Şöyle vın vınım. Ama şimdi bakalım nereye doğru dalalım. Alo. Ormanın içine doğru dalalım ya. Neden olmasın? Konumumu attım zaten. Allah, jungle'ın içine girdik ya. Takılıp düşmeyeyim. Tek isteğim o ya. Gerçekten takılıp düşmek istemiyorum. Hoppa. Kamera kardeş, sen nereye çekersin? Ah, bir tane şeyim olaydı. Baston gibi bir şey bulayım bari, ne yapayım? Kapşonumu takamıyorum rüzgardan ya. Şu an anlık esmiyor ama. Abi yaban domuzu falan. Daha yola yakınız da ilerliyoruz. Yaban domuzu, geyik, tilki, kartal, doğan, atmaca, bunlar buralarda takılıyor ya. Orası uzuyor. Şöyle yapalım o zaman. Daldım valla. Uf. Ah ayağım. <laughs> Gimbal kardeş, seni bir resetleyelim ha. Sanırım clickbait değil de gerçekten ormanda kaybolacağım ha. Isırgan otu değil değil mi bu? Psikolojik ben kaşınıyorum umarım ya. Isırgan otu buna benzemiyor ki. Ama ya çalının arasında varsa?
Ay. <clears throat> Kim bilir kaç yıldır burada yatıyor bu ya. Ben nereden geçeceğim abi? Şuradan geçebilir miyiz? Geçtik. Şapka olmasa gözüm gitti ha. Sığmadığım için. Oğlum zamanında T-Rex falan ormanda nasıl dolaşıyormuş ya? Gerçi o yıkıyor değil mi pataküte? Galiba. Ha, yol karşısı, tamam, yol, yolu görebiliyorum. Örümcek ağı var kamerayı. Gel oğlum buraya. Ben biraz Instagram için fotoğraf çekildim. O esnada cidden, ciddi söylüyorum şu an. Kayboldum. <laughs> Ama şöyle, konumum var, bulurum şu an. Ama daha bu geri dönüş için erken. Şimdi bir patika var, yani bir yol var. Ama bu hangi yol? Çünkü buranın girişinde bir sürü yol vardı. Ben şu an sağımı solumu falan şaşırdım. Belki eve geri gidiyorum, bilmiyorum. Yani o arabaya doğru. Bağcıkların ikisi de açılmış. Onları bir bağlamam lazım. Şuradan geldim. Neyse tadını çıkaralım, kaybolmuşuz bari. Ben de öyle düşünüyorum. Gelen var. Alo. Abi bir kafa sallamayıp bir söyleydin alo diye be. Neyse bağcığımızı bağlayalım. Şimdi seni de bağlayalım. Değişik bir yol var. Buraya girdim şimdi. Ama hiçbir fikrim yok yani. <clears throat> Göstereceğim. Karşıda kadın var. Belki çekilmekten rahatsız olur. Alo. Yepyeşil. Acaba nereye çıkıyor bu? Ben neredeydim? Ben nereye gidiyorum? G P S'e falan bakmak istemiyorum çünkü ya Maps'e, yani G P S'ten kastım. İşin büyüsü kaçar. Dönerken bakarım. Geçen sefer gelip post attığım yere çok benziyor ama o zaman ben böyle bir yere girmemiştim. Çukur var. Ve yol inceliyor bayağı. Dur şurası kuruymuş. Abi bura çok inceldi ya yol. Sığmıyorum ki. Ormanda yeti dolaşırken görüntülendi. Köprü var. Zamanında buradan su akıyormuş. Ve buraya böyle bir köprü inşa etmişler. Asıl soru beni taşır mı? Çok esniyor lan.
Taşıdı. Kaç yıllık bir ağaç ölüsü acaba ya? Arı kovanı falan yok değil mi? Nemli gerçi. Bu ne lan? Aa, kamerayı diğer tarafa koyup fotoğraf çekileceğiz. Ha- harika aktivite. Mü- mü- mükemmel. Arı amına koyayım. Çektik mi lan? Tamam. Kardeşim
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs> waffle'cı açmışsın. <laughs> Bugün değil mi açılış?
Aha.
Bir konum ver bakayım ya.
Konumu hemen ama şöyle. Ee, biz içeri müşteri almıyoruz. Sadece Trendyol Yemek Sepeti.
Tamam, detayları söyle.
Ya Ümraniye ve Ataşehir çevresindekiler Trendyol'dan sipariş verebilir.
Geri döndüm. Bugün de ölmedik ya. Benim ayak izlerim var mı lan? Bu benim değil. Bu da benim değil. Benim mi lan? Yok. Biz köşeden geçtik burada değil mi? Aynen. Yol var. Ha, daldığım yol. Bir dakika, sola mı gideceğiz, sağa mı gideceğiz? Sağa mı gideceğiz, sola mı gideceğiz? Bakalım. Bura sol, bura sağ. Arkadaşlar nereye gitmemi istiyorsanız aşağı yorum olarak. Sağa gidelim. Doğru gidiyoruz. Şunu görmüştüm. Doğru yoldayız. <laughs> Bunu koymam herhalde. Koyar mıyım? Hayır. Sesimi duyan var mı? Aha. Tamam, gelmişiz bak. O zaman arkadaşlar videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz lütfen beğenin la. Beğenin, ön plana çıkak hadi ya. Abone olmayı zaten söylemiyorum. Bir zahmet olacak, abone olun, tamam mı? Çok ayıp. İnanılmaz büyük ayıp. İzliyorsunuz öyle. Mesela gidiyorsunuz. Hiç yakıştıramıyorum size. Alo. İstiyorsanız yorum atın falan. Bir sonraki videoyu öneriniz varsa yorum atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka zaman, başka videolarda görüşmek üzere efendim. O G out.